Merhaba İkizler Burcu, yükselen burcu İkizler ve Ay burcu İkizler olanlar. Mart ayında sizlere neler bekliyor kartlarımızı hemen soralım. Mart ayında İkizler Burcu'nu neler bekliyor? İkizler Burcu Mart ayı hem başarı hem de içsel bir durum, e, durulma sürecini e, bize getirebilmektedir. Tılsım dokuzlusu finansal ya da kişisel başarılar elde edebileceğini bize anlatmaktadır. Bu ay uzun zamandır üzerinde çalıştığın bir şeyin meyvelerini toplayabilirsin. Özgüvenin yüksek, maddi ya da manevi olarak daha rahat hissedebileceğin bir dönemde olduğunu bize anlatmaktadır. Kendi gücünün farkına varman gerektiğini ve bağımsızlığını kutlaman gerektiğini bize söylemektedir. Geçmişten gelen anılar veya eski bir insanın, bu e, eski bir aşk, eski bir dost, hatta çocukluk arkadaşında olabilir, hayatında tekrar belireceğini bize söylemektedir. Geçmişin güzel yanlarına odaklanabilirsin ama oraya saplanıp kalmamaya dikkat etmelisin. Eski hatıralar seni duygusal olarak etkileyebilir ancak her şeyi geçmişte bırakmalı, önüne bakmalısın. Kılıç dörtlüsü biraz dinlenmeye ve içsel bir mola vermeye ihtiyacın olduğunu bize anlatmaktadır. Son zamanlarda çok çalıştığını veya fazla sosyal olduğunu bize söylemektedir. Mart ayında biraz geri çekilip ruhsal ve fiziksel olarak yenilenmen gerektiğini bize söylemektedir. Daha fazla uyku, meditasyon veya sakin aktiviteler sana iyi gelecektir. Başarılarını takdir etmelisin ve hak ettiğin noktada olduğunu unutmamalısın. Geçmişi hatırlaman gerektiğini ancak oralarda olmaman gerektiğini, artık bugüne bakman gerektiğini bize anlatmaktadır. Kendine zaman ayırmalı ve zihnini ve bedenini dinlendirmelisin. Bu ay hem başarı hem de içsel bir dengeyi bulmak için güzel bir dönem olabilir. Kendini yormadan tadını çıkarman gerektiğini bize söylemektedir bu kartlar. Tekrardan görüşmek üzere.